Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'u innallaha ma'allazine ittekav vellezine hum muhsinun. Qala Allahu Teala azze ve celle fi kitabihil kerim. Estaizu billahi bismillahirrahmanirrahim. Kul in tukhfu ma fi sudurikum ev tubduhu ya'lemuhullah vallahu ya'lemu ma fis semavati ve ma fil ard vallahu ala kulli şeyin kadir. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ittakullaha haythuma kunte ve etbi'il hasenete seyyiate temhuha ve halikin nas bi hulukin hasenin. Sadaka Resulullah fîmâ kâle ev kemâ kâl. İnsanların, mahlukatların, peygamberlerin de en üstünü olan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ilmi koca bir daire içerisinde Rabbimiz Azze ve Celle'nin ilmi yanında ne kadar bir nokta kadardır sadece. Peki bizim ilmimiz Peygamberimizin ilmi yanında ne kadardır? Bir hiçtir. Gelmiş geçmiş alimler o kadar kitap yazmışlar. Bildikleriyle cilt cilt oku oku bitmez. Peygamberimizin bildiği ne kadardır? O alimlerden daha fazladır. Peki Rabbimizin bilgisi ne kadardır? Rabbimizin bilgisi şu kadardır, bu kadardır, onlardan daha çok bilir değil. Rabbimiz her şeyi bilir. Gece karanlığında kara taşın üstünde kara karıncanın ufacık ayaklarıyla hangi adımı atacağını, hangi adımı attığını, ne yaptığını da bilir. Şimdi bizim yaşadığımız dünyada dünyanın içi tam nasıldır, tam bir nasıl şekli vardır, bunu bile tam bilmiyoruz. Eskideki alimler, insanlar araştırmışlar, ölçmüşler, bakmışlar. Birisi yuvarlak, birisi düz diyor. Şu anki insanlar da bu kadar gelişmiş olmalarına rağmen araştırıyorlar, bakıyorlar. Hala herkesin net söylediği bir şey yok. Birisi yuvarlak diyor, birisi düz diyor. Bize göre dünya ne kadardır? Çok büyüktür. Dünyadan da daha büyük olan gezegenler vardır. Allah onların da içi nasıldır, dışı nasıldır, tam nedir? Onu da tam bilir Rabbimiz. İşte bu kadar büyük gezegenin içinde ufacık kulunun kalbinden ne geçtiğini de bilir Rabbimiz. Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. Kul de ki onlara in tuhfu gizlerseniz ma fi sudurikum kalplerinizde olan şeyi gizlerseniz ev tubduhu onları açığa çıkarsanız da fark etmez. Ya'lemullah Allah onları bilir. Ve ya'lemu ma fis semavati ve ma fil ard Allah gökteki ve yerdeki her şeyi bilir. Vallahu ala kulli şeyin kadir. Allah'ın her şeye gücü yeter. Rabbimizin bizim içimizden ne geçirdiğimizi bildiği gibi amellerimize göre ceza kesmeyi de Rabbimizin gücü yeter. Örnek verecek olursak her insanın başında birisi olsa, o insan yanlış yaptığında direkt cezası kesilse veya güzel bir amel işlediğinde hemen mükafatlandırılsa, işte ceza kesildiğinde o adam bir daha kolay kolay yanlış yapar mı? Yapmaz. Ama bizler ne yapıyoruz? İnsanların dediklerine takılıp kalıyoruz. Yanlışlarımızı Rabbimizden değil de insanlardan gizlemeye çalışıyoruz. İnsanlardan korktuğumuz için yanlışlardan kaçınıyoruz. İşte insanlardan kaçındığımız gibi Rabbimizden kaçınsak, Rabbimizden yanlış yapmaktan korksak o zaman Rabbimizin rızasına erişebiliriz. Bir de hadis-i şerifte Peygamberimizin buyurduğu gibi İttaki haythuma kunte, nerede olursan ol Allah'tan kork. Allah bizim nerede ne yaptığımızı bilir, ne yaptığımızı da görür. O yüzden ne yapmamız gerek? Hadis-i şerifin devamında buyuruyor ki Peygamberimiz ve etbi'as seyyiyetel hasenete temhuha. Kötü bir amel işledikten sonra güzel bir amel işle ki onu silsin götürsün. O kötü amel bize kalırsa ne olur? Maazallah onun cezası gelir sonrasında. Ve halikin nas bi hulukin hasenin, ve insanlarla ne yap? Güzel ahlakla, güzel geçin insanlarla. Bizim buradan anlamamız gereken nedir? Nerede olursak olalım Rabbimiz bizi görür. O yüzden insanlar biz gördüğü gibi işte insanlardan kaçındığımız gibi ne yapmamız gerek? Rabbimizden kaçınmamız gerek.